Savaş Bey'e ne diyeceğiz şimdi? Kesin öldürür bizi.
İyileşeceksin. İyileşeceksin, tamam mı? İyi olacaksın. Her şey düzelecek.
Mahur. Güzelim.
Buradayım. Buradayım canım. İyi olacaksın, tamam mı? İyileşeceksin. Götürüyoruz seni. Götürüyoruz, hastaneden çıkarıyoruz seni. Celal. Nevzat ne kadar kaldı?
Az kaldı. Birazdan orada oluruz.
Güvenli değil mi gideceğimiz yer?
Güvenlidir, merak etme.
Efendim abi.
Alo Mahur. Merak ettim, Maraşlı nasıl? Kendine geldi mi?
Geldi. Geldi ama çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Senin sesin niye öyle geliyor?
Abi Maraşlı'yı öldürmeye çalıştılar. Biz şimdi ambulanstayız Nevzat'la birlikte.
Ne diyorsun sen Mahur? Peşimizdeler demek ki. Allah kahretsin. Neredesiniz?
Bilmiyorum ki Nevzat bizi şimdi güvenli bir yere götürüyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bana hareketli konum atıyorsun. Neredeyseniz oraya geliyorum. Yanınızda olmam lazım.
Abi olmaz, tehlikeli.
Tehlikeli mehlikeli kardeşimi bu halde bırakacak değilim. Hem Maraşlı da hayatımı kurtardı. Bırak ben de yardım edeyim.
Tamam, tamam gönderiyorum ben şimdi konumu.
Tamam canım. Abi. Abi.
Evet abim de geliyor. Yardım edecek bize. Merak etme, iyi olacaksın. İyi olacaksın.
Kusura kalma komutanım. Yenge sen de.
Konumu sana attım. Sen de başlarına git. Bu sefer de ellerine yüzlerine bulaştırmasınlar. Adam kendine gelmiş, ötmesi an meselesi.
Belki de çoktan ötmüştür.
Sadece Maraşlı'yı oradan çıkarıp Mahur'u bırakamayız abi. Bir karar vermen lazım.
Mahur olmaz.
Bak, bu meselenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İntikamımızı alacağız ve yolumuza devam edeceğiz abi. Biz yıllardır bugünün hayalini kurmuyor muyuz? Senin Mahur'a kıyamaman yüzünden şimdi bu kadar şeyi berbat edemeyiz değil mi? Sen değil miydin ikisini aşık edip ikisinden de intikam alacağım diyen? Ne oldu şimdi? Nereden çıktı bu Mahur zaafı?
Zaaf filan yok. Benim hiç kimseye, hiçbir şeye zaafım olmadı, olamaz da.
Tamam o zaman. Planımıza kaldığım yerden devam ediyorum.
Savaş Bey, Aziz Leyla'nın kaldığı koğuşu belirledik. İstediğimizi yapacak arkadaşlar da var içeride. Emrettiğiniz an ikisini de sağ çıkarmayız oradan.
Güzel haberler gelmeye devam ediyor. Abi, bence mahkemeye falan çıkmadan ikisini de öldürelim. Dosya kapanır, kimse önüne arkasına bakmaz bile. Böylelikle Türel ailesi de tarihin çöplüğüne atılmış olur.
Ama Mahur, o çok masum.
Masum mu? Ben masum değil miyim abi? Da sen masum değil misin? Senin gözünün önünde babanı öldürdüler. Sen masum değil misin yani? Sana hatırlatırım. Annem kafayı yedikten sonra ben yetiştirme yurtlarında büyüdüm. Sokaklarda yaşadım abi. Masum değil miyim ben?
Bana hiçbir kötülüğü dokunmadı Savaş. O beni sadece sevdi.
İlhan seni sevmedi mi?
Sevdi belki ama işe yaramaz bir alkolik olmamdan da içten içe büyük bir zevk aldı.
Abi, neyse ne. Bak, ya hep ya hiç. Oraya Mahur'u yaşatmaya değil, Maraşlı'yı öldürmeye gidiyoruz. Bir karar vermek zorundasın. Belki de bu Türellerden kurtulmak için son şansımız olabilir. Biz bunu hak ettik. İyi planlamayla hak ettik abi. Bunu asla unutma.
Biliyorum Savaş. Biliyorum. Tamam. Tamam. Yıllardır bu an geldiğinde nasıl hissedeceğimi hayal ederek yaşadım. Çok mu mutlu olacaktım? Ya da acayip bir galibiyet sevinci mi hissedecektim? Düşünüp durdum.
İkisi de değilmiş biliyor musun? Sanki koca bir hiçlik var gibi sonrasında. Sanki onlarla beraber ben de ölecekmişim gibi hissediyorum.
Zayıflık gösteriyorsun. Bu aile bizim hayatımızı çaldı. Karşılığını da hayatlarıyla ödeyecekler. Benim tek hissettiğim bu.
Beni anlamıyorsun.
Seni en iyi ben anlarım abi.
Bak bu bir oyun değil Savaş.
Değil, evet. Ama biz seninle bir aileyiz. Ve bu aile de bizim düşmanımız. Kazanmaya da hiç bu kadar yakın olmamıştık. Tek gerçek bu.
Kazanmayı bu kadar çok mu istiyorsun gerçekten?
Evet. Çok istiyorum.
Tamam o zaman. Dediğin gibi olsun. Aziz, İlhan, Maraşlı ve Mahur. Hepsinden kurtulun.
İşte benim abim. O zaman biz çıkıyoruz.
Elveda babacığım.